Buyurun. Bütün şehit babalarının, zatında tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum.
Bir evlat kaybettiğimiz için bunu en içten, yürekten yaşadık. Bir şehadet mertebesine eren evladımızın, Necmettin öğretmenimizin vuslatıyla, şehadetiyle beraber biz aile olarak bunu en içten, yürekten yaşadık. Necmettin öğretmen sık sık babasını hatırlar, hal hatırını sorardı. Ailesine düşkün bir evladımızdı. Onun için yüreğimizde ayrı bir yeri var. Ayrı bir değeri var. Bütün evlatlarımız da aynı. Şükürler olsun Rabbimize ki böyle bir evlatlar silsilesi bize verdi. Sık sık okuldayken hatırlar, telefon ederdi. Baba, babalar gününün kutlu olsun diye. O da içimizde bir sıkıntı olarak şu anda duruyor. Hatırlamak da bizi çok üzüyor. Ben açıkçası bir baba olarak sıkıntıların, üzüntülerin en derini yaşıyorum bir evlat kaybetmekten. Ama keza bir şehit evlat kazanmaktan da onurların en büyüğünü yaşıyorum. Çünkü Esma-i Hüsna'yı ezberinde bilen bir evladımıydı. Dini, mübini iyi bilen evladımıydı. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Vatanına, milletine bağlı bir evladımızdı. Öyle de yetiştirdik. Yetiştirmeye çalıştık. Duyguların en büyüğünü yaşıyorum. Ee, şehitlik öyle bir güzel bir mertebe ki, e, Peygamber Efendilerimizden sonraki en büyük makam. Onun için ben e, gururların da en büyüğünü yaşıyorum ben baba olarak. Babalar Günü ekstra bize de bir onur getirdi. Onur veriyor. Çünkü Türkiye'nin her tarafından evlatlarımız e, arıyor. Babalar Günü'nü kutluyor. Necmettin'in e, sayesinde bir Necmettin e, kaybettik ama milyonlarca e, Necmettinlerimiz oldu bu vatanda. Başta şehit yakınları ve şehit babalarının Babalar Günü'nü kutluyorum. E, ve bütün babalarımızın Babalar Günü'nü e, en içten dileklerimle kutluyorum. Baba bir dağ gibidir. Üzerinde fırtınalar kopar ama kimseye belli etmez.